Kız kardeşlerim yalnızca kısmen ayak uydurdular bana. Senin karşındaki konumundan en mutlu olan Valli'ydi. Annemin en yakınında durduğu için sana da benzer bir biçimde fazla çaba göstermeden ve zarar görmeden teslim oldu. Ama sen de onu tam da annemi hatırlattığı için daha dostça kabullendin. İçinde pek az Kafka malzemesi olduğu halde. Ama belki tam da buydu sana uyan. Kafka'ya özgü bir şeylerin olmadığı yerde sen bile bunu talep edemezdin. Biz diğer çocuklarında olduğu gibi zorla kurtarılması gereken bir şeylerin harcanıp gittiği duygusuna da kapılmıyordun. Ayrıca Kafka'ya özgü olanı kadınlarda dışa vurulduğu sürece asla fazla beğenmemiş olmalısın. Valli'nin seninle olan ilişkisi belki daha bile dostça olabilirdi, eğer biz bunu biraz bozmuş olmasaydık. Ellie, senin çemberini kırmak konusunda neredeyse eksiksiz bir başarının tek örneğidir. Çocukluğunda bunu en az ondan beklerdim. Öylesine mıymıntı, yorgun, ürkek, bezgin, suçluluk duyan, aşırı ezik, kötücül, tembel, obur, açgözlü bir çocuktu ki, onunla konuşmak bir yana, ona neredeyse bakamazdım bile. Bana fazlasıyla kendimi hatırlatırdı. Çok benzer bir biçimde aynı eğitim boyunduruğu altına girmişti. Özellikle de açgözlülüğünden iğrenirdim. Çünkü muhtemelen ben daha da açgözlüydüm. Açgözlülük, derin bir mutluluğun en şaşmaz belirtilerinden biridir. Her şeye karşı o kadar güvensizdim ki yalnızca elimde ya da ağzımda tuttuğum veya oraya doğru giden şeye gerçekten sahip olabilirdim. Ve benzer bir durumda olan Ellie tam da onu alırdı benden. Ama tüm bunlar Ellie'nin genç yaşta, en önemlisi evden ayrılması, evlenmesi, çocuklarını doğurmasıyla değişti. Neşeli, kaygısız, cesur, cömert, diğerkam, umut dolu biri oldu. Senin aslında bu değişimi hiç fark etmemen veya en azından başarısını değerlendirmemiş olman neredeyse inanılmaz. Eskiden beri Ellie'ye duyduğun ve temelde değişmeden süren garaz, gözlerini o kadar köreltmiş. Ellie artık bizimle oturmadığı için bu garaz eskisi kadar güncel değil yalnızca. Ayrıca Felix'e duyduğun sevgi ve Karl'a duyduğun yakınlık da bunun önemini azalttı. Yalnızca Gerti bunun ceremesini çekiyor bazen.
Otla hakkında yazmaya cesaret bile edemiyorum. Biliyorum, bu mektuptan umduğum tüm etkiyi tehlikeye atıyorum. Olağan koşullar altında, yani Otla özel bir güçlük ya da tehlike içine düşmediği sürece ona karşı yalnızca nefret duyardın. Senin görüşüne göre sana durmadan sıkıntı ve sorun çıkardığını ve sen onun yüzünden üzülürken Otla'nın tatmin olup sevindiğini bana kendin itiraf etmiştin. Yani bir tür şeytan. Böylesine büyük bir yanılgının mümkün olabilmesi için aranıza seninle benim aramdakinden bile daha büyük, ölçüsüz bir yabancılaşma girmiş olmalı. Senden öylesine uzaklaşmış ki artık onun olduğunu sandığın yerde kendi oturttuğun bir hortlağı görüyorsun yalnızca. Onunla ilişkinde fazlasıyla zorlanmış olduğunu kabul ediyorum. Bu aşırı karmaşık vakayı tam olarak anlamıyorum. Ama ne olursa olsun burada en iyi Kafka silahlarıyla donanmış bir tür Löwy vardı. İkimiz arasında gerçek bir mücadele olmadı. Ben kısa sürede saf dışı edildim. Geriye kalan kaçış, acılaşma, keder, içsel çatışmaydı. Oysa siz ikiniz daima kavgaya hazır bir konumdaydınız. Daima zinde, güçleriniz daima yerinde. Ümitsiz olduğu kadar görkemli de bir manzara. En başlarda birbirinize çok yakındınız mutlaka. Çünkü bugün bile dördümüz arasında Otla, seninle annem arasındaki evliliğin ve burada birleşen güçlerin belki de en saf ifadesidir. Sizi babayla çocuk arasındaki uyumun mutluluğundan eden şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu gelişimin bendeki gibi gerçekleştiğini sanıyorum. Senin tarafında mizacının zorbalığı, onun tarafındaysa Löwy'lere özgü inatçılık, duyarlılık, adalet duygusu, huzursuzluk ve tüm bunları destekleyen Kafka gücünün bilinci. Ben de etkiledim onu herhalde. Ama kendi içimden gelen bir itkiyle değil, salt varlığımla. Ayrıca sonuncu çocuk olarak zaten oluşmuş güç ilişkilerinin içine geldi ve ortada duran pek çok malzemeye bakarak kendi yargısını kendisi verebildi. Hatta kendi mizacıyla kendisini senin kucağına mı yoksa karşılarınınkine mi bırakması gerektiği konusunda bir süre bocalamış olduğunu bile düşünebilirim. Görünüşe bakılırsa sen o zaman bir şeyleri kaçırmış ve onu uzaklaştırmış olmalısın. Ama siz eğer mümkün olabilseydi uyum bakımından muhteşem bir çift oluşturabilirdiniz. Gerçi bu durumda bir müttefikimi kaybetmiş olurdum. Ama size bakmak kalbimi fazlasıyla karşılardı. Ayrıca hiç değilse bir çocuğunda eksiksiz bir tatmin yaşamının sınırsız mutluluğu seni de benim yararıma çok değiştirebilirdi.
Ne ki? Tüm bunlar bugün yalnızca bir düş. Otla'nın babasıyla bir bağı yok. Benim gibi. Kendi yolunu yalnız bulmak zorunda ve benden daha fazla sahip olduğu kararlılık, kendine güven, sağlık, kaygısızlık senin gözünde onu benden daha kötü ve hain kılıyor. Bunu anlıyorum. Senin tarafından bakıldığında farklı olması mümkün değil. Hatta Otla bile kendisini senin gözlerinle görebiliyor. Senin acını hissedebiliyor ve bundan ötürü çaresizlik değil, çaresizlik benim sorunum. Büyük üzüntü duyuyor. Gerçi sen bizi görünüşte tam aksine çoğunlukla birlikte görüyorsun. Fısıldaşıyoruz, gülüşüyoruz. Arada sırada adının geçtiğini duyuyorsun. Kuşkusuz konuşmalarımızın ana konularından birisin. Tıpkı eskiden beri düşüncelerimizin de ana konularından biri olduğun gibi. Ama gerçekten de sana karşı bir şeyler planlamak için bir araya gelmiyoruz. Tersine tüm gayretimizle, şakayla, ciddiyetle, sevgiyle, inatla, öfkeyle, isteksizlikle, teslimiyetle, suçluluk bilinciyle, kafamız ve kalbimizin tüm güçleriyle seninle bizim aramızda süregiden bu korkunç süreci tüm ayrıntılarıyla, her açıdan, her vesileyle, uzaktan ve yakından birlikte değerlendirmek için buluşuyoruz. Daima yargıcı olduğumuzu iddia ettiğin halde, hiç değilse büyük ölçüde, bu noktada tabii ki içine düşebileceğim tüm yanılgılara açık bir kapı bırakıyorum. Senin de tıpkı bizim kadar zayıf ve körleşmiş bir tarafı olduğun bu süreci değerlendirmek için. Eğitsel etkinin bütününün bağlamı içinde öğretici bir örneği de Irma'ydı. Bir yandan bir yabancıydı. Senin dükkanına zaten bir yetişkin olarak gelmişti. Seninle öncelikle şefi olarak bir ilişkisi vardı. Yani senin etkinle ancak kısmen ve direnç gösterebileceği bir yaşta karşılaştı. Ama diğer yandan kan bağı olan bir akrabandı. Sana babasının ağabeyi olarak saygı gösteriyordu. Ve onun üzerindeki gücün salt bir şefin erkinden çok daha fazlasıydı. Buna rağmen o zayıf bedeniyle böylesine becerikli, akıllı, çalışkan, alçak gönüllü, güvenilir, diğerkam, sadık olan, seni amca olarak seven ve sana şefi olarak hayranlık duyan, kendini daha önce ve daha sonra başka işlerde kanıtlayan bu Irma, senin için çok iyi bir memur değildi. Senin karşında, tabii bizim tarafımızdan da o yöne itildiği için neredeyse bir çocuk konumundaydı ve senin mizacının eğip büken gücü öylesine büyüktü ki, onda da unutkanlık, ihmalkarlık, zoraki bir neşe, hatta buna yatkın olabildiği ölçüde biraz inatçılık gibi özellikler gelişti. Ancak yalnızca sana karşı ve umarım bir çocuğun acısı kadar derine işlemeyen.
Bu arada onun alıngan olduğunu, bunun dışında da pek mutlu olmadığını ve üzerinde ümitsiz bir evcillik yükü bulunduğunu hesaba bile katmıyorum. Benim açımdan onunla arandaki ilişkinin karmaşıklığı bizler için klasikleşmiş olan, neredeyse günahkarca, ancak tam da senin insanlara davranışındaki masumiyetini fazlasıyla kanıtlayan bir cümleyle özetledin. Bu aziz kız ardından bir sürü pislik bıraktı bana. Senin etkinin ve ona karşı verilen mücadelenin başka alanlarını da betimleyebilirdim. Ancak burada artık bir kararsızlık yaşar ve kurgulamak zorunda kalırdım. Ayrıca sen eskiden beri işinden ve ailenden uzaklaştığın ölçüde daha dost, daha esnek, daha nazik, daha saygılı, daha ilgili biri oluyorsun zaten. Demek istediğim dışsal olarak da, tıpkı söz gelimi bir hükümdarın da bir kez kendi ülkesinin sınırları dışına çıktığında zorbalığını sürdürmesi için bir nedeni kalmadığı ve en alt tabakadan insanlarla bile iyi niyetli ilişkiler kurabildiği gibi. Gerçekten de Franzensbad'da çekilmiş toplu resimlerde ufak tefek, keyifsiz insanların arasında daima alabildiğine iri ve neşeli dururdun. Tıpkı yolculuktaki bir kral gibi. Bundan çocuklar da kendi paylarına yararlanabilirlerdi tabii. Yalnız çocuk halleriyle bunu görebilmeleri gerekirdi ki imkansızdı bu. Ve örneğin ben, gerçekte olduğu gibi senin etkinin bir anlamda en iç, en katı, en bağlayıcı çemberinde sürgit bulunmak zorunda kalmazdım. Bu yüzden senin dediğin gibi aile mefhumumu kaybetmedim. Tersine aileye ilişkin bir mefhumum, gerçi temelde olumsuz da olsa, vardı hala. Senden içsel olarak, tabii asla sonlandırılamayacak, kopuşa yönelik bir mefhum. Ama senin etkin sonucunda aile dışındaki insanlarla ilişkileri muhtemelen daha da büyük bir zarar gördü. Başka insanlar için sevgi ve bağlılıkla her şeyi yaptığımı, senin için ve aile için soğukluk ve sadakatsizlik yüzünden hiçbir şey yapamadığımı sanıyorsan, tamamıyla yanılıyorsun. Onuncu kez tekrarlıyorum. Muhtemelen zaten çekingen, ürkek bir insan olacaktım. Ama orayla gerçekte vardığım bu nokta arasında uzun, karanlık bir yol var. Şu ana kadar bu mektupta görece az şey sakladım. Ancak şimdi ve bundan sonra sana ve kendime itiraf etmekte daha fazlasıyla zorlandığım bazı şeyleri suskunlukla geçiştireceğim. Eğer resmin geneli yer yer bir parça bulanıklaşacak olursa, bunun kanıt eksikliği yüzünden olduğunu sanma diye söylüyorum bana. Tersine resmi katlanılmaz ölçüde boğucu hale getirebilecek kanıtlar var. Bu konuda ortayı bulmak kolay değil. Burada öncelikleri hatırlamak yeterli.
Senin karşında kendime güvenimi kaybettim. Onun yerine sınırsız bir suçluluk bilinci geçirdim. Bu sınırsızlığın anısıyla eskiden bir kişi hakkında doğru bir şey yazmıştım. Utancının kendisinden daha uzun ömürlü olacağından korkuyor. Başka insanlarla bir araya geldiğim zaman bir anda değişemiyordum. Çünkü daha önce de söylediğim gibi dükkanda başka insanlara karşı işlediğin ve sorumluluğunu benim de paylaştığım hataları düzeltmek zorundaydım. Ayrıca ilişki içinde olduğum herkese açıkça ya da gizliden bir kusur bulurdum. Bunun için de o kişiye özür borçluydum. Dükkanda ve aile içinde çoğu insana karşı bana öğretmeye çalıştığın, çocukluğumda benim için önem taşımış bir insan söyle ki eleştirilerinle en azından bir kere yerin dibine batırmış olmayasın. Ve senin tuhaf bir biçimde pek de uzun boylu şikayetçi olmadığın kuşkuculuk, buna katlanabilecek kadar güçlüydün tabii. Ayrıca bu gerçekte belki de hükümdarının amblemiydi yalnızca. Küçük bir çocukken her yerde yalnızca ulaşılmaz mükemmellikte insanlar gördüğüm için kanıtlandığına hiçbir yerde kendi gözlerimle tanık olmadığım bu kuşkuculuk, ben de kendime yönelik bir kuşkuya ve tüm diğer insanlara karşı duyduğum kesintisiz bir korkuya dönüştü. Yani orada genel olarak kendimi kesinlikle kurtaramadım senden. Bu konuda yanılıyor olman aslında benim insan ilişkilerim hakkında hiçbir şey öğrenememen ve kuşkucu ve kıskanç bir tavırla beni sevdiğini inkar ettin mi hiç? Aile hayatından yoksunluğumu başka bir yerde telafi etmek zorunda olduğumu düşünmenden kaynaklanıyordu belki de. Çünkü dışarıda da aynı biçimde yaşamam imkansız olmalıydı. Ayrıca özellikle çocukluğumda tam da kendi yargıma karşı beslediğim kuşkudan ötürü bu açıdan henüz bir ölçüde avunabiliyordum. Kendime şöyle diyordum. Abartıyorsun. Küçük ayrıntıları fazlasıyla büyük istisnalar olarak yaşıyorsun. Gençlerin hep yaptıkları gibi. Ama daha sonraları dünya hakkında artan bilgimle bu teselliden de oldum. Senden kurtuluşu Yahudilikte de bulamadım. Aslında burada bir kurtuluş düşünülebilirdi ya da dahası her ikimiz de kendimizi Yahudilikte bulabilir veya hatta orada uzlaşabilirdik. Ama senden aldığım Yahudilik ne mene bir şeydi ki. Yıllar içinde bu Yahudilikle aşağı yukarı üç farklı biçimde ilişki kurdum. Çocukluğumda tapınağa yeterince gitmediğim, oruç tutmadığım vesaire için seninle birlikte kendimi suçlardım. Burada kendime değil, sana haksızlık ettiğime inanırdım. Ve zaten daima hazırda bekleyen suçluluk bilinci sarardı içime.
Daha sonra genç bir insan olarak Yahudilikten aldığın o hinçle benzer bir hiçliği uygulamak konusunda senin ifadenle en azından saygı gereği gayret göstermediğim için beni nasıl suçlayabildiğini anlamaz oldum. Görebildiğim kadarıyla gerçekten de bir hiçti. Bir şakaydı. Hatta şaka bile değildi. Yılda dört kere tapınağa giderdin. Orada en azından bunu ciddiye alanlardan çok kayıtsızlara yakın dururdun. Duaları formalite gereği sabırla okurdun. Bazen bana dua kitabından tam o sırada okumakta olan bölümü göstererek beni hayrete düşürürdün. Onun dışında tapınakta olduğum sürece, asıl mesele buydu, istediğim yere sıvışabilirdim. Orada esneyerek ve uyuklayarak saatler geçirirdim. Daha sonra bir tek dans derslerinde öylesine sıkıldım sanıyorum. Ve birkaç küçük değişiklikle oyalanmaya çalışırdım. Söz gelimi bana hep panayırlardaki atış poligonlarını hatırlatan cemaat dolabı açıldığında, o poligonlarda da hedefe isabet ettirildiğinde bir dolap kapağı açılırdı. Yalnızca orada daima ilginç bir şey çıkardı dolaptan. Buradaysa yalnızca o aynı eski başsız kuklalar. Ayrıca tapınakta da çok korku yaşadım. Yalnızca, neredeyse doğal olarak yakın temas içine girilen bir sürü insandan ötürü değil, aynı zamanda bir zamanlar laf arasında benim de Tevrat'a, benim de Tevrat'a çağrılabileceğimi söylemiş olduğunu için. Yıllarca titretti bu beni. Ama bunun dışında da can sıkıntımı esaslı bir biçimde bölen bir şey olmazdı. En fazla bar mizva belki. Ama o da yalnızca gülünç bir ezber gerektirdi. Yani ancak bir sınav çabasına yol açtı. Bir de seninle ilgili pek önem taşımayan küçük olaylar bölerdi sıkıntımı. Söz gelimi senin Tevrat'a çağrılman ve bana tümüyle toplumsal bir olay olduğu hissini veren bu işin üstesinden başarıyla gelmen veya ruhları anma töreni sırasında senin mabette kalman, benimse gönderilmem ki bu uzun bir süre besbelli ben gönderildiğim ve bunun üzerinde pek de kafa yormadığım için neredeyse bilincine bile varmadığım bir duygu. Orada ahlak dışı bir şeyler olduğu duygusu uyandırdı bende. Tapınakta durum buydu. Evde ise belki daha bile baştan savmaydı ve gitgide kahkaha krizleriyle bir komediye dönüşen ilk zedarim akşamıyla sınırlıydı. Tabii ki giderek büyüyen çocukların etkisiyle. Bu etkiye neden boyun eğmek zorunda kalırdın? Çünkü sen davet ederdin. Yani bana aktarılan inanç malzemesi buydu. Buna olsa olsa bir de önemli bayram günlerinde babalarıyla tapınakta bulunan milyoner Fuchs'un oğullarını işaret etmek üzere uzanan el eklenirdi.
Bu malzemeyle nasıl daha iyi bir şey yapabileceğini bilmiyordum. Ondan olabildiğince çabuk kurtulmak dışında. Tam da bu kurtuluş bana en saygılı davranış gibi görünüyordu. Daha da sonraları meseleye yine farklı bir biçimde baktım ve o zaman seni kötü niyetimden yüzüstü bıraktığıma nasıl inanabildiğini kavradım. Küçük, gettovari köy cemaatinden bir parça Yahudilik getirmiştin. Gerçekten de. Pek fazla bir şey değildi bu ve şehirde ve orduda biraz daha eksilmişti. Yine de gençliğin izlenimleri ve anıları bir tür Yahudi hayatı sürmene yetiyordu. Özellikle de bu tür bir desteğe fazla ihtiyaç duymadın ve çok güçlü bir kökten geldiğin ve toplumsal kaygılara fazla karışmadığı sürece dinsel kaygılarla sarsılamayacak bir kişiliğe sahip olduğun için. Temelde hayatını yönlendiren inanç, belirli bir Yahudi toplumsal sınıfa özgü görüşlerin kayıtsız şartsız doğruluğuna ve aslında bu görüşler senin varlığının bir parçası olduğu için de kendine inanmaktan ibaretti. Burada epeyce Yahudilik vardı ama bir çocuğa aktarmak için yetersizdi. Sen bunu aktarırken tümüyle harcanıp gittiler. Kısmen aktarılamayacak gençlik izlenimleriydi bunlar. Kısmen de senin korkulan varlığın. Ürkekliği yüzünden aşırı bir dikkatle gözlemleyen çocuğa, Yahudilik adına hiçliklerine yaraşır bir kayıtsızlıkla uyguladığın birkaç hiçliğin daha yüce bir anlamı olduğunu anlatmak imkansızdı. Bunların senin için geçmiş zamanların küçük hatıraları olarak bir anlamı vardı ve bu yüzden benimle paylaşmak istiyordun. Ama sana bile kendine bir değer ifade etmedikleri için bunu ancak kandırarak ve tehditle yapabiliyordun. Bir yandan başarılı olması mümkün değildi bunun. Diğer yandansa buradaki zayıf konumu kesinlikle anlayamadığın için görünüşteki inatçılığımdan ötürü bana öfkelenmene yol açıyordu. Tüm bunlar ayrıksı olaylar değildi. Henüz görece sofu olan, taşradan şehirlere göçen bu Yahudi, geçiş kuşağının büyük bir bölümü için benzer bir durum söz konusuydu. Bu kendiliğinden oluşuyordu. Ancak bizim kesinlik konusunda bir eksikliği olmayan, koşullarımıza yeterince sıkıntı verici bir kesinlik daha ekliyordu. Buna karşılık bir noktada da, tıpkı benim gibi, sen de kendi masumiyetine inanmalısın. Ama bu masumiyeti kendi varlığın ve zamanın koşullarıyla açıklamalısın. Yalnızca dışsal koşullarla değil. Yani söz gelimi başka bir sürü işin ve kaygın olduğu için bir de böyle şeylerle uğraşamadığını söylememelisin.
Bu yolla kendi kuşku götürmez masumiyetini başkalarına karşı haksız bir suçlamaya çeviriyorsun. O zaman her alanda olduğu gibi burada da kolaylıkla çürütülebiliyor bu. Söz konusu olan çocuklarına vermen gereken bir ders değil, örnek oluşturacak bir hayattı. Eğer senin Yahudiliğin daha güçlü olsaydı, oluşturacağın örnek de daha bağlayıcı olurdu. Bu doğal olarak ve bir kez daha bir suçlama değil, senin suçlamalarına karşı bir savunmadır. Kısa bir süre önce Franklin'in gençlik anılarını okudun. Okuman için gerçekten de kasıtlı olarak verdim sana onu. Ama alaycı bir tavırla söylediğin gibi, vejetaryenlik hakkında küçük bir bölüm yüzünden değil, orada betimlediği biçimiyle. Yazarla babası arasındaki ilişkiden ve yazarın oğlu için yazdığı bu anılarda kendiliğinden dile gelen oğluyla ilişkisinden ötürü. Burada ayrıntılara girmek istemiyorum.